Selamun Aleyküm kardeşlerim. Allah Azze ve Celle'ye hamd, Resulüne salat ve selam olsun. Selam Allah'ın Azze ve Celle'nin hidayete seçtiği kulları olsun. Allahümme amin. <coughs> Kardeşlerim, bugün kısa bir nasihatta bulunacağım inşallah. Allah'a din öğretmeye kalkan hadsizlerden bahsedeceğim. Evet, düğünleri olur, Allah'ın istediği gibi yapmazlar. Allah belli bir geceleri kutsamıştır. Belli bir geceler Müslümanlar için veyahut da belli bir günler, belli bir ay e, Müslümanlar için kutsaldır. Ama onlar kendi nefislerine göre belli geceler, belli günlerde Allah'ın belirlemediği günleri kutsarlar. Kandil geceleri gibi. Şimdi Allah'a din öğretmeye kalkan bu hadsizler kendilerini doğru yolda zannederler. Allah dinini tamamlamıştır. Dinini kemale erdirmiştir. Ama ne yaparlar? Düğünlerini Allah'ın istediği gibi yapmazlar. Hukuklarını Allah'ın istediği gibi yapmazlar. Dışarıdaki ticaretlerini Allah'ın istediği gibi yapmazlar. Evliliklerini Allah'ın istediği gibi yapmazlar. Bir de e, kandil gecelerinde sözde oruç tutarak veyahut da ibadet çoğaltarak bunun da doğru bir şey olduğunu zannederler. Oysa ki bu bir bidattır. Dinimizde kandil geceleri diye böyle bir geceler yoktur. Miraç hadisesi vardır. O ayrı bir konudur. Ama bugüne özel bir namaz, bugüne özel bir oruç yoktur. Bunlar işte belam dediğimiz, din tüccarı dediğimiz e, bu belamlar, bu kendine e, sözde imamlar diyelim yani. Bu tarz insanlar ne yaparlar? Aldatırlar. Onlar hem aldatırlar hem aldanırlar. Yani kendi nefislerini de aldatırlar. Allah Azze ve Celle kalan hayatımızı geçen hayatımızdan hayırlı kılsın. Kısa bir nasihatta bulunmak istedim Allah'ın izniyle. Haddinizi aşmayın, Allah'a din öğretmeye kalkmayın. Ey hadsizler diyelim. Allah Azze ve Celle'ye de hamd edelim. Rabbimizi bizim hidayet üzere canımızı alması için Allah'a her daim dua edelim kardeşler. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.
Eğer onlar seni yalanlayacak olurlarsa de ki, benim yaptığım bana, sizin yaptığınız size aittir. O halde siz benim yaptıklarımdan sorumlu olmadığınız gibi, ben de sizin yaptıklarınızdan sorumlu değilim.
Onların arasında sana kulak verip dinleyenler de vardır. Ama sağırlara, üstelik akıllarını da kullanamıyorlarsa sen nasıl işittireceksin? Onların arasında sana bakanlar da vardır. Ama körleri, üstelik basiretleri de yoksa sen mi doğru yola ulaştıracaksın? Kuşkusuz Allah insanlara hiçbir şekilde zulmetmez. Ama insanlar kendi kendilerine zulmetmektedirler.